Biz geçen Samsun Havza'ya gitmiştik. Biri dedi ki işte araba kazadan, trafikten falan anlatıyor. Dedim ki ona dünyada hareket halinde, aynı anda hareket halinde kaç tane araba var? Dedi ki hocam en fazla olsa 50 milyon, 100 milyon. Hani belki 1 milyar araba vardır ama hepsi aynı anda harekette değil de, değil mi? Peki dedim göklerde ne kadar yıldız var? Milyarlarca. Bak 1 milyar diyemiyor, 2 milyar diyemiyor, 3 milyar diyemiyor. Sayamıyor. Sayısı çok fazla olduğundan dolayı milyarlarca diyor. Tespit edemiyor. Peki bunlar hızlı bir şekilde hareket halinde mi? Çok hızlı bir şekilde hareket halinde. Cisimleri büyük mü? Çok büyük. Peki hiç yıldızlar çarpışıyor mu, kaza ediyor mu? Etmiyor. Peki bunun sebebi ne? Dünyadaki arabaların şoförleri farklı. Ama yıldızları süren Allah tektir çocuklar. Tek olduğundan dolayı hepsini ayrı yere sevk ediyor. İşte Allah'ın azametini böyle anlarsın. Allah'ın azametini anlayan bir insan Allah'ın kitabıyla meşgul olmaktan neşe duyar, zevk duyar. Kalbindeki neşe yüzüne vurur. Adam Kur'an okurken ayrı bir efendim zevk, ayrı bir keyif, ayrı bir tat, ayrı bir haz. Ama yok talebede. Kur'an'da rahlenin başında kavga ediyor böyle. İçi darlanmış böyle. Oğlum niye darlanıyorsun ya? Niye darlanıyorsun ya? Sana kamçıyla efendime söyleyeyim işkence mi yapılıyor ya? Rahlenin başında oturacaksın. Bismillah. Ve kâlû kûnû hûden ev nasara. Ezberleyeceksin. Bu ilim senin. Yani meşakkatini çektiğin ilim veya sanatın şerefi, izzeti SANADIR. Hiçbir efendim meşakkat çekilmeden kimse sanat sahibi olamaz. Kimse ilim sahibi olamaz. O zaman o meşakkate, o sıkıntıya, o meşgaleye, mesaiye kafa ağrıtırsan o sanatın şerefi senin olur. O mesleğin efendim şerefi, izzeti senin olur. Hiç gördünüz mü? Çalışmadan bir sanat sahibi olan, çalışmadan doktor olan gördünüz mü? Mühendis gördünüz mü? Gece gündüz çalışıyor adam. Abicim Muhammed Hoca değil, imtihana girecekler. Gece gündüz çalışıyor. Gece gündüz çalışıyorlar. Niye? İmtihanda bir not alabilmek için. Sen hafızlık gibi büyük bir şerefle Allah'ın huzuruna gideceksin. Geceleri ders çalışmadan, ezberlemeden yüreğin dallanacak, kafan ağrıyacak. Hemen tak diye hafız olunmuyor. Bu boya gibi değil. Takır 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 hemen bir anda bitmiyor. Bir mesai harcamak lazım. En şerefli şey, en zahmetli çekilen şeydir. Allah yolunda çekilen zahmet insanın günahına kefarettir. Ve ûzû fî sebîlî le ukeffiranne anhum seyyiâtihim ve le udkhilennehum cennâtin tecrî min tahtiha'l enhâr. Mana ver çocuklar.
Ve ûzû fî sebîli. Benim yolumda zahmet çekiyorlar, eziyet çekiyorlar, sıkıntıya uğruyorlar. Gece teheccüde kalkıyorsun, ders çalışıyorsun. Senin akranların evde uyuyor. Camış gibi yatmışlar 2.80. Hiç sabah namazı yok, bir şey yok. Sen daha 10 yaşında, 12 yaşında efendim hoca diyor hadi oğlum, hadi oğlum, sen uyumaktan başka bir şey düşünmüyorsun. O eziyete, o sıkıntıya sabrediyorsun. Le ukeffiranne anhum seyyiatihim. Elbette onların hasbel beşer işlemiş olduğu günahları affedeceğim. Bitmiyor. Ve leudhilennehum cennetin tecri min tahtiha'l enharu halidine fiha. Enhar değil mi? Enhar, onları altlarından ırmaklar akan cennete koyacak. Herkes pikniğe gideceği zaman şöyle bir şelale, altından su akan yer bakıyor değil mi? Orada böyle ağaçlı çiçekli. İşte Mevla Teala köşklerin altından, sağından solundan efendim derelerin, ırmakların aktığı nimetler, cennetler hazırladım diyor. Onlara girdireceğim diyor. Bu neyle olur çocuklar? Bunun ücreti ne? Dolar değil, mark değil, altın değil, euro değil, Türk TL değil, riyal değil. Nedir? İman ve amel-i salih. Allah'a itaat. Cennet Allah'ın çocuklar. Dünya da Allah'ın. Biz bu dünyada Allah'a ibadet edeceğiz. Bu dünyada yaratıldık. Bu dünyada yaratıldık çocuklar. Bileceksek Allah'ı bu dünyada bileceğiz. İbadet edeceksek bu dünyada ibadet edeceğiz. Allah'ın rızasını kazanacaksak bu dünyada kazanacağız. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.